Kadın müdüre tokat attı ve dedi ki, "Burada yemek yemen için sana kim izin verdi?" Güvenlik görevlisi cevap verdi. "Öyle değil. Burada 18 saattir aralıksız nöbetteyim. Kimse gelip sormadı. Açlıktan ölüyorum." Müdür yemeği yere fırlattı ve dedi ki, "Sana yemek yemen emrini ben mi verdim? Şu anda şirketin masraflarını azaltıyorum. Artık sadece bir güvenlik görevlisi olacak. Yapabiliyorsan yap, yoksa git." Patron bütün bunları duyuyordu. Müdür dedi ki, "Bu senin son uyarın. Bana bir daha karşılık verme." Bunu söyledikten sonra gitti. Zavallı güvenlik görevlisi yemeği yerden topladı ve tam yiyecekken annesi aradı. Telefonu açtı ve dedi ki, "Merhaba anne, ben iyiyim. Benim için endişelenme. Maaşım iyi, senin tedavi masraflarını ödeyeceğim. Para konusunda kaygılanma. Kendine iyi bak. Şimdi çalışmam lazım. Kapatıyorum." Patron üzgün güvenlik görevlisine yaklaşıp sordu. "Ne oldu? Neden ayakta durarak erişte yiyorsun?" Güvenlikçi dedi ki, "Durum şu, 18 saattir aralıksız çalışıyorum. Kimse gelip sormadı. Açlıktan bayılacaktım. Bu yüzden erişte yemeye başladım. Ama müdüre geldi, beni dinlemeden tokat attı ve erişteleri yere fırlattı." Patron dedi ki, "Her şeyi biliyorum. Benimle ofise gel." Patron onu ofise götürdü. Biraz para verdi ve dedi ki, "Yıllardır tek başına çalışıyorsun. Bu parayı al, bunu bir tazminat olarak düşün." Güvenlikçi dedi ki, "Bu benim görevim. Yaptığım işimdir. Şirket bana maaş ödüyor. Bu parayı nasıl kabul edebilirim?" Patron dedi ki, "Önemli değil. Bu parayı al ve eve götür. Az önce annenle konuşmanı duydum. Bu para senin için." Güvenlikçi parayı kabul etti. Patron sekretere dedi ki, "Müdüreyi çağır." Müdüre güvenlikçiyi görür görmez dedi ki, "Sen burada ne yapıyorsun? Nöbetini tutmuyorsun. Burada ne işin var?" Patron dedi ki, "Ben çağırdım. Bir sorun mu var? Sana bir şey sormak istiyorum. Eskiden güvenlik departmanında 4 kişi vardı. Şimdi sadece o kaldı. Neden? Açıkla." Müdüre dedi ki, "Tüm bunları şirketin masraflarını azaltmak için yaptım. Ayrıca hepsi köylüydü. Görünümleri iyi değildi. Şirketin imajına zarar verebilirler diye düşündüm." Patron öfkeyle dedi ki, "Köylü olmanın nesi kötü? Köylüler sana ne yaptı? Ben de köyden geliyorum. Senin sözlerine göre ben de patronun olmaya layık değilim." Müdüre hemen özür dilemeye başladı. Patron dedi ki, "Sana bir saat veriyorum. İşten çıkardığın tüm çalışanları geri al. Aksi takdirde bir sonraki giden sen olacaksın." Müdüre koşarak çıktı. Güvenlikçi dedi ki, "Siz bir güvenlik görevlisi için müdüreyle tartıştınız mı? Gerek var mıydı?" Patron dedi ki, "Evet, gerekliydi. Bugün şirketimiz bulunduğu noktadaysa bu, temel çalışanlarımızın emeği sayesindedir." Arkadaşlar, her zaman çalışanlarımızı değerli bilmeliyiz. Çünkü onların emeği sayesinde siz ve şirketiniz başarıya